Bu hafta İskoçya'dan sesleniyoruz sizlere. Size rehberlik eden programımızda bu hafta Birleşik Krallığı oluşturan ülkelerden biri İskoçya'ya gidiyoruz. İskoçya'nın başkenti Edinburgh'dan müthiş görüntüler gelecek evlerinize. Golf sporunun doğduğu coğrafya İskoçya. Doğanın en güzelini burada göstereceğiz size. Arthur'un tahtı tepesi de bizimle olacak. Arthur'un tahtından göze çarpan manzaralar nefes kesecek. Edinburgh dendiği zaman akla gelen en meşhur gezi rotaları: Kraliyet Yolu, George Caddesi, Edinburgh Kalesi, Prenses Caddesi ve çok daha fazlası. Dünyayı Geziyorum'dan yansıyacak. Edinburgh'da dil eğitimi almak isteyen, üniversite eğitimi görmek isteyen öğrenciler için çok özel bir bölüm hazırladık. Edinburgh'a dair merak edilen her şey, hayalet turu dahil Dünyayı Geziyorum'da. Sakın kaçırmayın.